İmajlara bakalım arkadaşlar. İmajları da sayfalarımızda kullanabiliyoruz. Şuraya bir imaj yerleştirelim. Gene sayfamızda iki tane sütun oluşturalım. Konteyneri kaldırmasaydık. Evet. Konteyner içerisinde bir tane row oluşturalım. Div class row ve onun altında div class col md 4 div class col md 8 şeklinde iki tane şeyimiz olsun, alanımız olsun. Şu şekilde. Tabii şu anda görünmüyor. Buraya bir tane resim yerleştirelim arkadaşlar. Sol tarafa. IMG diyoruz. SRC. Şuradaki imajlardan birini alalım. Evet, şunu kullanabiliriz. HTML02.png'yi kullanabiliriz. Nerede? İmaj klasörü altında HTML02.png. Şu anda herhangi bir stil vermeden bunu kullanmaya çalışalım. Allah Allah. Bu PNG'lerde bir sorun var. Şu imajları bir değiştireyim ben arkadaşlar hemen. Bu imajlarda bir sorun var. Ders notları. Şu BG01'i kullanalım. BG01 nokta JPG'yi kullanalım. JPG. Evet. Gayet büyük bir imaj. Buna bir class verdiğimiz zaman mesela class img img fluid dediğimiz zaman arkadaşlar bu imajımızı gördüğünüz gibi bizim neyimize, sütunumuzun genişliğine ayarlamış oldu. Aynı imajı alıp şeyde kullandığımız zaman şu PNG'lerde bir sorun var. Bunları hemen buradan sileyim. Oraya başka imajlar alalım arkadaşlar. Aynı imajı daha geniş bir sütunda kullandığımız zaman gördüğünüz gibi gene imajımızı o sütunun genişliğine otomatik olarak ne yapıyor? Ayarlıyoruz.
Evet, şu JPG'yi alalım. Şunu da alalım. Evet, gene şurada başka bir imaj kullanalım arkadaşlar. Mesela daha küçük boyutlu bir imajımız olsun. Örneğin şunu alalım. Grafik 01.jpg alalım. Grafik 01.jpg'yi aldık. Gene onu bu imajımızı burada, evet, benim imajlar bozulmuş herhalde arkadaşlar. Yanlış mı yazıyorum? Grafik 01.jpg. Çok enteresan. Tamam. İmaj görünüyor. Ben yanlış mı yazıyorum? Yanlış da yazmıyorum. Allah Allah. Evet. Bir gariplik var. Anlayacağız. <laughs> Bazı imajlar görüntülenmiyor. Neyse, konumuz o değil. Devam edelim. İmajları thumbnail şeklinde ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Böyle biliyorsunuz, üzerine bastığın zaman büyüyen küçük resimler şeklinde de ayarlayabiliyoruz. Mesela buna ne diyoruz? İmaj, img thumbnail dediğimiz zaman imajımızın şu şekilde bakın daha küçük boyutta tam buraya sığacak şekilde ayarlandığını görürüz. Mesela bunu şeyde kullandığımız zaman özellikle divleri falan kullandığımız zaman şu şekilde daha etkili olacaktır. Div, row, mesela div, col, birden fazla col kullanalım şurada mesela. 2, 3, 4. Şu thumbnail'i şuraya alalım. Daha iyi göründüğünü fark edeceksiniz arkadaşlar. Şöyle. Şunların içerisinde. Bakın resmin orijinali ne kadar büyük olursa olsun, resmin orijinali ne kadar büyük olursa olsun, burada aynı büyüklükte bu divin içerisine sığacak şekilde görüntülenmiş oldu. Mesela şu divlerden birini boyutlarını değiştirelim bunların. MD2 diyelim. Şuna MD3 diyelim.
MD4 diyelim. Ne yaptı? 4, 7, 9. Şu da MD 3 kalmış oldu gene. Şu şekilde imajlarımızın divlerin içerisine uygun bir şekilde yerleştiğini görüyoruz. Ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bunlara işte A şunu aldığımızda, bunu aldığımızda şu şekilde imajımızın üzerine tıkladığımız zaman, şu küçük imajımızın üzerine tıkladığımız zaman büyük halini görme imkanımız olacak. Tabii Bootstrap'ın bununla ilgili bazı şeyleri var gene, kütüphaneleri var. Onları da sırası geldiği zaman kullanacağız. Tabloları anlatmıştım arkadaşlar. O yüzden tablolara tekrar girmiyorum. Bunu W3 Schools'ta anlattık. Formlara geliyorum. Formlar bizim için önemli. Şuradan yeni bir sayfa oluşturalım. Burada bir şey de yapmışız arkadaşlar. Aceleye gelince iki kere eklemişiz bunları. İki kere niye eklemişiz? Ha, yok, iki kere değil. Biri CSS, biri JavaScript. Save as diyelim. Bunu form olarak kaydedelim arkadaşlar. Şuradan şurayı kaldırıyoruz. Şimdi formları görmeye çalışalım. Şuradan form sayfasını açalım. Formlarda farklı seçenekler var. Öncelikle form kontrolden başlayalım. Form kontrol. Klasik form elemanlarımız arkadaşlar. Bunları özellikle veri tabanı işlemlerinde çok kullanacağız. Veri tabanı işlemlerinde çok kullanacağız. Şunu kopyalayıp kullanmaya başlayalım mesela. Bir tane form tagı oluşturalım. Bu form tagı olması gerekiyor. Şimdilik şuralarda ne yazdığı önemli değil. Yani action deyince nereye gittiği falan önemli değil. Bunu PHP falan anlatırken göreceğiz. Böyle bozulmasaydı daha iyiydi. Evet, şunu şöyle yapalım. Evet, şimdi şöyle yaptık arkadaşlar. Bir tane form oluşturduk. Bu formun içerisinde divler oluşturduk. Bunlara form grup da diyebiliriz. Gruplandırması için. İleride anlatacak bunu. Ben bunu çok bu şekilde kullanıyorum. Şöyle.
Evet, bizim form elemanlarımız bunlar. Şu form control, evet, şuradaki input, şunlar label arkadaşlar. Şunlar input box'ımız gördüğünüz gibi. Form control dediğimiz zaman kutularımız forma boydan boya yayılmış oluyor ve ne yapıyor? Daha düzgün bir şekilde görüntülemiş oluyor. Şu class'ı kaldırdığımızda, şu class'ı kaldıralım mesela şu input box'tan. Gördüğünüz gibi formumuz biraz daha eski haliyle görüntülendi. Yani saf HTML haliyle görüntülendi. Ama Bootstrap'ta form control class'ını uyguladığımız zaman daha düzgün bir görüntü elde edebiliyoruz. Bunların büyüklüğünü de ayarlayabiliriz tabii. Büyüklüğünü nasıl ayarlayacağız? Gene şurada bir mesela style deyip width, ondan sonra işte 200 piksel dediğimiz zaman istersek boydan boya yayılmasını istemiyorsak daha düşük küçük boyutlarda form elemanları ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Şu label'lar arkadaşlar elemanlarımızın, form elemanlarımızın etiketlerini oluşturuyor. Bakın şu form elemanımız mesela bunun da maili ID'si mail olsun. Şuraya label for mail diyelim. Şurada text area. Şunun ID'si ne olsun? Açıklama diyelim. Açıklama. Bunun da şeyi label'ı bu şekilde olsun. Şuraya bir şey koyalım. Mesela bakın burada daha iyi göreceksiniz bunu. Bakın şunlar birbirine çok yakın. Gördüğünüz gibi. Ben hemen şuraya bir şey atıyorum. MB yani bottom boşluk 3. Aynı boş şeyi alttakine de koyalım. Böylece elemanlar arasında ne yapıyorum? Uygun bir boşluk oluşmasını sağlamış oluyorum. Select elemanlarımız var arkadaşlar. Formlarda gene. Bakın. Bunu da alıp bu şekilde kullanabiliriz. Şöyle gene buraya bir div yapalım. Form group diyelim. MB diyelim buna da. MB 3 select'imizi buraya yapıştıralım.
Select'imizde arkadaşlar seçenekli kutuların açılması biliyorsunuz şu şekilde. Bu elemanlara nasıl ulaşıyoruz? Bunun bir tane name olması lazım. Name ile ulaşıyoruz. Fakat burada yazılmamış. Çünkü burada sadece gösterilmesini ifade etmiş. Name işte meslek. Buna bir de ID de verebiliriz. ID'miz de meslek olabilir. Veya başka bir şey de diyebiliriz. Fark etmez. Artık ihtiyacımıza göre. Şu şekilde formumuzun üzerinde ne yapabiliyoruz? Elemanlarımızı, select elemanımızı uygulayabiliyoruz. Evet, checkbox'lar var. Aynı şekilde gene gördüğünüz gibi bunu da kullanabiliriz. Her birini ben sayfaya ekleyip kullanmayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne var? Bir elemanın seçilip seçilmediğini, seçilirse true döndürüyor. Bunu PHP'de bunları kullanacağız. Önümüzdeki dönem veya işte Java anlatırsak, JavaScript anlatırsak orada kullanacağız. Bunların daha kullanışlı halini o zaman görmüş olacaksınız. Yani burada görüntüsünü görüyoruz sadece. Önümüzdeki dönem ne yapacağız arkadaşlar? Buradan gelen elemanları nasıl işleyeceğimizi, form elemanlarını nasıl işleyeceğimizi görmeye çalışacağız. Evet, şu şekilde intermediate checkbox gene farklı görüntüde olan, biçimi farklı olan bir checkbox elemanını ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Disable edebiliyoruz arkadaşlar elemanlarımızı. Sadece checkbox'ı değil, herhangi bir elemanımızın işaretlenmesini, kontrol edilmesini istemiyorsak ne yapabiliriz ona? Onu disable edebiliriz. Checkbox'ımız nerede bizim burada? Input class, evet şurada. Şunu biraz kaydıralım. Evet, şöyle disable yaptığımız zaman arkadaşlar bir tanesini kullanalım isterseniz şurada. Bir tanesini kullanalım. Div gene form group diyelim. Disable'ın ne anlama geldiğini görelim arkadaşlar. Şu şekilde.
Mesela bakın şu anda bunu biz ne yapabiliyoruz? Kontrol edebiliyoruz, değil mi? Kontrol edebiliyoruz. Buna form control denmemiş. Form check input ve form control da diyelim. Evet ama şey alta kaçıyor tabii. Etiketi alta kaçıyor. O zaman onu kullanmayalım. Buna şey dediğimiz zaman arkadaşlar, şurada herhangi bir yerde bunları geri de önemli değil. Disabled dediğimiz zaman ne yapıyor? Artık bu işaretlenemiyor. Ve varsayılan olarak checked dememiz gerekebilir belki. Bunlar mesela şu anda kullanmak biraz böyle şey gibi geliyor ama mesela checked, madem checked kullanacağız niye checkbox'ımızı buraya koyduk filan gibi şeyler gelebilir. Aklınıza sorular gelebilir arkadaşlar. Ama burada sorun şu, cevap şu diyelim bu soruya. Biz şu anda herhangi bir amacımız olmadan bir form oluşturuyoruz. Örneğin bir formumuzda veri tabanından okuduğumuz kayıtlara göre veya formda girilen o andaki bilgilere göre checkbox'ımızın mesela disable olmasını isteyebiliriz. Veya checked, varsayılan olarak checked olmasını isteyebiliriz. JavaScript'e geçtiğimiz zaman bunu göreceğiz arkadaşlar. O zaman bunların daha kullanışlı olduğunu göreceğiz. O zaman şimdi biraz havada kalıyor tabii söylediklerimiz. Mesela bu disable şu şeye de kullanabiliriz. Select'te de kullanabiliriz. Yok. Select neydi? Disable. Bakın şu anda select açılıp kapanıyor ama disable dediğimiz zaman ne yapamıyoruz? Bunu kullanamıyoruz. Mesela o anda mesela şu text box'ın içerisi girilmemişse, boşsa şu açılmasın diyebiliriz programımıza. JavaScript'te anlattığımız zaman arkadaşlar bunların daha kullanışlı halini ne yapacağız göreceğiz. Şimdi süremiz bitiyor. Şu form elemanlarına siz tekrar bir bakın arkadaşlar. Ondan sonra biraz daha önümüzdeki hafta detaylı bir şekilde anlatmaya devam ederiz.